Merhaba arkadaşlar, bölüm 3'te devam edelim kombinasyon konusuna. Evet, TEOG'da gelmiş bir sınav sorusu. Efe bir oyun için 5 arkadaşından 3'ünü kaç farklı biçimde seçebilir? Bu bir kombinasyon konusu arkadaşlar. 5 kişi arasından 3 kişiyi seçmek istiyoruz. 5'in üçlü kombinasyonu. Kısaca 5 çarpı 4 çarpı 3. 3'ten azaltıyoruz cevabımız arkadaşlar. Efendim, sadeleştirmeden sonra 10 olarak buluruz. Evet, güzel bir soru. Matematik olimpiyatları için başarılı 12 öğrenci arasından 3 kişilik bir olimpiyat takımı seçilecektir. Takımdaki bir öğrenci belli olduğuna göre bu takım kaç farklı biçimde kurulabilir? Evet arkadaşlar, seçim yapacağız. 12 kişi arasından 3 öğrenci seçiyoruz ama bir öğrenci belli. Yani bir öğrenciyi ayıracağız. O banko takımda olacak. O yüzden ne yaparız? Bir öğrenci belli olduğu için kalan 11 kişi arasından 2 kişiyi seçeriz. Yani 11'in ikili kombinasyonu. 11 çarpı 10 bölü 2 çarpı 1'den cevabımız 55 farklı seçim yapabiliriz. 18. soru arkadaşlar. 6 papatya ve 7 karanfil arasından 5 adet çiçek seçilip bir buket yapılacaktır. Bu bukette 3 papatya ve 2 karanfil olma şartı arandığına göre kaç farklı şekilde buket oluşturulabilir? Efendim, bizden 5 adet toplamda çiçek seçmemiz isteniyor. Fakat bu 5 adet çiçeğin de 3 tanesi papatya olacak, 2 tanesi karanfil. O zaman şöyle yapalım. Elimizde 6 papatya var. 6 papatya arasından 3 papatyayı önce seçeriz arkadaşlar. Yani 6 papatya arasından 3 papatya 6'nın üçlü kombinasyonu şeklinde seçilir. Daha sonra 7 karanfil arasından da 2 tane karanfili 7'nin ikili kombinasyonu şeklinde seçeriz. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. 6 papatya arasından 3 tane seçtik. Evet, istenen bu. 7 karanfil arasından da 2 tane karanfil seçtik. Toplamda bakın 5 çiçek seçmiş oluyoruz. Aranan şartı sağlıyoruz. Ve bunları çarparsak beraber aradığım cevap arkadaşlar 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı 7'nin ikili kombinasyonundan 6'nın üçlü kombinasyonu 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 2 1'den 7'nin ikili kombinasyonu biliyoruz. 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den sadeleştirme yaparız arkadaşlar önce. 3 kere 2 6. 6'dan 1'i gider. 2 ile efendim 6'yı sadeleştirdik. 3. Ne kaldı? Aşağıda sadeleşmesi gereken hiçbir sayı yok.
Yukarıda 5 çarpı 4 kaldı. Evet. 7 çarpı 3 kaldı. Altlarda 1 kaldı. Buradan 5 kere 4 20, 7 kere 3 21, 20 çarpı 21 de 420. Yani biz 420 farklı şekilde buket oluşturabiliriz arkadaşlar. Evet, TEOG sınav sorusu. 3 erkek ve 4 kız öğrenci arasında matematik yarışması için bir erkek ve 2 kız öğrencinin bulunduğu 3 kişilik bir grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Evet arkadaşlar, şimdi grubumuz 3 kişilik olacak ve grupta bir erkek 2 kız. Önce 3 erkek arasından bir erkeği seçebiliriz. Toplam 3 erkek var. 3'ün bir kombinasyonu. Sonra 4 kız arasından 2 kız seçeriz ve çarparız. Evet, 3 erkek arasından bir erkek 3'ün birli kombinasyonu. Efendim, 4 kız arasından 2 kız 4'ün ikili kombinasyonu şeklinde seçilir. Ve bakınız 2 kız seçtim. Bir erkek seçtim. 1 artı 2, 3 kişilik bir grup seçiyorum. Çarparsam ikisini arkadaşlar. Aradım. 3'ün birli kombinasyonu çarpı 4'ün ikili kombinasyonu eşittir. 3'ün birli kombinasyonu 3. Artık biliyoruz 4'ün ikili kombinasyonu da 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den tabii ki 6. 6 kere 3 18 cevabımız arkadaşlar. Evet. Soru 20. 10 kişilik bir basketbol takımından 5 kişi ve 5 kişi arasından bir kaptan seçilecektir. Buna göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? Önce biz takımı kuralım arkadaşlar. Sahada kimler oynayacak? 10 kişi arasında ilk 5'i belirleyelim. 10'un 5'li kombinasyonu. Şimdi ilk 5'i belirledik. 10'un 5'li kombinasyonu şeklinde. Şimdi bu kadar seçim yaptık. Şimdi kaptanı seçelim. Kaptan da 5 kişi arasında olacak dolayısıyla. 5 kişi arasında da bir kaptan seçersek 5'in birli kombinasyonu. Bu ikisinin çarpımı da aradığım cevap olur arkadaşlar. Evet. 5'in birli kombinasyonu çarpı 10'un 5'li kombinasyonu eşittir arkadaşlar. 5'in birli kombinasyonu 5. Bunu olduğu gibi bırakalım. Cevabımız 5 çarpı 10'un 5'li kombinasyonu şeklinde yazılır. Evet arkadaşlar, biraz geometrik kavramlara geldik. Çok kolay bunlar şimdi. Çember üzerinde bulunan 4 nokta ile kaç farklı üçgen çizilebilir? Önce bunu tek tek deneriz arkadaşlar. Çok basit. Evet, 4 noktamız var. Ben burada şimdi arkadaşlar üçgenleri tek tek sizlere göstereceğim. Kaç farklı üçgen çizilebildiğini. Bakınız. Çizelim. Evet. 3 farklı nokta aldım doğrusu olmayan ve birleştirip bir üçgen çizdim. Evet, ikinci üçgenimi çizdim. Mavi çizgi, mavi üçgen. Üçüncü üçgeni çiziyorum. Siyah üçgen. Ve son üçgen de yeşil üçgen. Ne yaptım arkadaşlar? 4 noktayı kullanarak ben efendim kaç farklı? 4 farklı üçgen çizdim. Şimdi bunu bu kombinasyonla yapacağım. Ne yapmam gerekiyor? Bana ne gerekiyor arkadaşlar? Üçgen çizmek için 3 nokta gerekiyor.
3 farklı nokta doğrusu olmayan. Evet, 4'ün üçlü kombinasyonu. 4 nokta arasından 3 noktayı seçiyorum. Kaç farklı şekilde o seçimi yaparım? 4'ün üçlü kombinasyonu şeklinde yaparım. Ben burada uzun yolu gösterdim. 4 faktöriyel bölü 4 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel 4 faktöriyel 4 eksi 3 faktöriyel 1 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Efendim, sanki burada arkadaşlar küçük bir hata. Ha, yok, hata yok. Ben 4 faktöriyel açıyorum arkadaşlar. Bir azalttım 4 çarpı 3 faktöriyel sadeleşsin diye böyle yaptım. Efendim o da eşittir 4. İşte buradan cevabımız 4 farklı üçgen çizilebilir. Şimdi çember üzerinde bulunan 5 nokta ile kaç farklı dörtgen? Bu sefer kaç farklı dörtgen çizeriz? Noktalar çember üzerinde bu sefer. Dörtgen çizmek için de 4 tane nokta seçmek gerekir. 5'in dörtlü kombinasyonu. Çember üzerinde her şey çok kolay arkadaşlar. Burada doğrusal hiçbir nokta gelmez. Ama o tip diğer zor sorulara bakacağız tabii ki. Evet, 5'in dörtlü kombinasyonu. 5 noktadan çizilebilecek farklı dörtgen sayısı bulmak için 4 nokta efendim belirliyorum. İşte 5'in dörtlü kombinasyonu kaç farklı dörtgen çizebileceğimi anlatır. Peki 5'in dörtlü kombinasyonu yerine ben niye 5'in birlisini yazıyorum? Daha pratik olsun diye. 5'in birisi 5'tir zaten. O zaman 5 tane ben ne yapabilirim? Dörtgen çizebilirim. Aşağıdaki şekilde A paralel B, paralel C ya da paralel D doğrusudur. Evet. Diğer taraftan da E doğrusu paralel F ya da paralel G'ye. Kaç tane paralel kenar vardır? Arkadaşlar paralel kenar olması için iki tane düşey doğru A paralel B gibi veya C paralel D gibi, iki tane yatay doğru E paralel F gibi, E paralel G gibi gerekir. Evet, paralel kenar için iki düşey, iki yatay doğru gerekir. Bakınız ben A doğrusuyla mesela B doğrusunu seçtim. İki tane düşey doğru seçtim diyelim. Efendim, iki tane de E ile F yatay doğru seçtim. İşte bakın aradaki ne oldu? Bir tane paralel kenar geldi. Bunun gibi kaç tane paralel kenar var? Bundan büyük, küçük olabilir. O yüzden ne yapmam gerekir? 4 doğru arasından, 4 düşey doğru arasından 2 tane düşey doğru seçmeliyim. Evet. 4 düşey doğru arasından 2 tane düşey doğru seçmeliyim. Kaç farklı şekilde seçerim? 4'ün ikili kombinasyonu şeklinde. Peki 3 tane yatay doğru arasından da 2 tane doğru seçmeliyim paralel kenar oluşturmak için. Ve bunları çarparsam tabii ki cevabı bulurum. 4'ün ikili kombinasyonu artık pratik yapacağız. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den 6. 3'ün bir